Arkadaşlar şimdi sizlerle bir sürü şey yapmıştık. Ama şimdi bunları yapmıyoruz. Sıra bizim tarafta. Bakın arkadaşlar ne yapıyorum. Zombilerin tarafını hallettim. Şimdi de bizim tarafta. Evet. Golemler daha çok lazım size. Golem, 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 golem. Her yere golem, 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 golem. Golem, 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 sensin golem. Hadi golem, hadi golem. Golem öldürsene ya. Golem, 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 golem. Golem. Evet arkadaşlar bizim taraf müthiş oluyor. Biraz daha yapalım. Golem, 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 golem. Golem, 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 golem. Şimdi arkadaşlar bazı demir golemlerimize evlere alıyoruz. Evet golemler. Hayatınız iyi. Görüşmek üzere. Ama son olarak çok iyi. Evet arkadaşlar bazı golemler öldü. Hala üç litre hala oynuyor. Burada. Bizim golemler geri saldırmış. Tabii ya sıralar var çağıralım. Golem, golemler. Evet arkadaşlar. En sonunda bakın ne oldu. Her yer yıkıldı. Kül oldu. Ve videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.